Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda matematik oyunu oynuyorum. Toplama mı yapalım? Toplama ve çıkarma ikisi olsun. 3 ile 2'yi topluyoruz. Yanlış. 4 diyenler yanlış bildi arkadaşlar. Tabii ki de 5'ti. 6'dan 2 çıkartıyoruz. Kaç kalır? Siz söyleyin hadi. 4. Aferin size. Bildiniz. 3 artı 3 eşittir. Tabii ki de 6. Kimler 5 dedi? 4'ten 1 çıkarsa bu çocuk oyuncağı değil mi? 3. Arkadaşlar şimdi 9'u 2'yi topluyoruz ve 11 yapıyor. 7'den 2 çıkartıyoruz. Hadi sayın parmaklarınızla. 6, 5. Aferin size. Arkadaşlar 5 ile 5'i topluyoruz. 10 yapıyor. Tabii ki de doğru bildim değil mi? 3 kalır. Çünkü üçer üçer saymayı bilenlere söylüyorum. Çocuk oyuncağı yani. Oho. Bir dakika arkadaşlar. 13. 12'den 5 çıkıyor. Hemen parmaklarınızla sayın. Saydınız mı? Hemen yapıyoruz o zaman. Birlikte sayalım. Şimdi 11, 10, 9, 8, 7. 7 diyenler doğru bildi. Arkadaşlar 7 artı 4 diyor. Hemen parmaklarınızla yine sayabilirsiniz. Ben sayıyorum şimdi sizinle birlikte. 8, 9, 10, 11. Aferin size. 9'dan 4 çıkartıyoruz. Hadi siz çıkartın ilk önce. Ben çıkartayım mı şimdi hemen? Gösteriyorum. 8, 7, 6, 5, 5 kalır. Basitti. 8 ile 9'u topluyoruz. Tabii ki de 17 yapıyor. 7'den 5 çıkartıyoruz. 2 kalır. Çok doğru ve kolay sorular sormuşlar ya. Yani acayip kolay kolay. Hemen topluyoruz. 9, 10, 11, 11.
15'ten 4 çıktı. 11 kaldı. 9 ile 6'yı topladık, 15 yaptı. 12'den 8 çıktı. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4 yapıyor. 4'te 10'u topluyoruz, 14. 9'dan 2 çıkartıyoruz. Hop. 10'dan 9 çıkartıyoruz. 10'dan 9'u topluyormuşuz. Aman yanlış yaptım. 16 ile 16'dan 8 çıkartıyoruz. 10, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. 8. 7 ile 9 topluyoruz. Ben 9 ile 7'yi toplayacağım. O zaman daha kolay olur. 16'dan 7 çıkartıyoruz. Bir dakika. Heh. Tahmin etmiştim yani. 12 ile 10'u topluyoruz. 22. 18'den 10 çıktı, 8 kaldı. Evet arkadaşlar, 16'dan 16 ile 4 topluyoruz. Hadi parmaklarınızla sayın, buna izin veriyorum. Tabii ki de 17, 18, 19, 20. 20 yapıyor arkadaşlar. 20'den 10 çıktı, 10 kaldı. Şimdi 15'ten 4 çıktı. Tabii ki de 15 ile 4'ü topluyoruz. Yeah. 16, 17, 18, 19. 19 yani. 15'ten 10 çıktı, 5 kaldı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kısa olduğunu biliyorum. Çok zamanım yok zaten. Uyuyacağım. Akşam çektim bu videoyu. Bay bay. Diğer videolarda görüşürüz.